Evet arkadaşlar. Bu, bu videomuzda Mondial elli uag motorun yağını değiştireceğiz. Bu elli cc ama sonradan yüz elli cc'ye çıkmıştı. Öncelikle ben buradan şeyden başlıyorum. Filtre. Filtrenin somununu çıkarıyorum. Filtre somunundan boşaltacağım yağını. Az bir şey çalıştırdım. Çok hafif ısıttım. Soğusun diye. Evet. Buradan yağı boşaltıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu tıpayı açtım. Bunları temizleyeceğim. Yağ artık yağ demeye bir şahit lazım. Yağ ma şey olmamış. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bakın yağ akıyor orada. Kendi eski motorumdan kalan Motul'ün üç bin serisi dört T ona kırk motor yağım var. Bunu kullanacağım. Yağ hala akıyor. Artık yağ sulanmış, lif gibi olmuş. Şimdi bu şeyi de sökeceğim arkadaşlar. on altı, on yedi. on altı mı on yedi mi? Bu çivilerin cıvataları bile on yedi ise yağ bayağı aslında çok kötü değil ama simsiyah olmuş. Tabii ki bunun içinde metal artıkları falan var. Bu yağda. Bu yağ iyice süzülsün. Bu yağ süzüldükten sonra alttan karter cıvatasını da açacağım. Oradan da yağ varsa orayı da akıtacağım. Bir litre yağ yeterli oluyor arkadaşlar. İşte kendimiz yapabiliyoruz. Yani motorun garantisi var ama motorun garantisi sekiz yüz kilometrede ilk rodaj bakımını yap diyor. Ben şu anda üç yüz yirmi kilometrede motor üç yüz yirmi kilometrede boşaltmak istiyorum yağını. Aynı zamanda o filtre kısmını açtım. Oradan boşalttım. Orada yağ ile filtre var. Onları da temizleyeceğim. Öyle arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar yağı bayağı süzüldü. Ben oradan yağı çıkardım. Filtreyi de çıkardım. Elimde V D kırkla filtreyi temizliyorum. Şöyle.
Filtrede bir şey kalmadı. Bayağı bir temizliyorum. Bu kapağı da temizliyorum. Böyle. Bu kapakta çünkü metaller yapışıyor buraya. Filtreden geçen. Bunu, bunu da temizledim arkadaşlar. Yağı göbekten sökmeyeceğim. Yaya da şöyle biraz tutuyorum. Bu şekilde. Şimdi yağın boşaldığı yere V D kırk sıkıyorum arkadaşlar. Bunun içindeki hazneyi de temizlemiş oluyoruz. Böylece. Tabi bunları yapmadan önce e, yağ çubuğunu oradan çektik. Onu videoda göstermedim ama yağ çubuğunu da çektik ki iyice hava alsın diye. Şimdi motosikleti biraz böyle yan yatırıyorum arkadaşlar. İçine koyduğumuz V D kırk pisliklerle aksın diye. Şöyle motoru düşer, düşürmezsek iyi. Aynen. İyice akıtıyorum. İyice akıtıyorum arkadaşlar. Bence yeterli derecede aktı. Hatta buradan bir tane kickstart vereyim şöyle. Motor biraz dönsün. Hı. İçinde yağ kaldıysa tamam. Tekrardan böyle biraz motoru şey yapıyorum. Bakın birazcık daha yağ akıyor. İyice akıtıyorum yani içinde pis yağ kalmasın diye. Ama bu kadar yeterli arkadaşlar. Sonra filtresi aynen böyle çıktığı gibi içine takıyorum. Ters şekilde çıktığı gibi. Yayını da böyle takıyorum. Ondan sonra bu kapağı da takıyorum arkadaşlar. O orta karteri sökecektim ama onunla uğraşmayacağım. Böyle yeterince yağ çıktı zaten. Bunu böyle taktık. Şimdi anahtarla sıkacağım. Bunu fazla sıkmıyoruz. Az bir şey işte eser Alayım. Yağı da size göstereceğim zaten. Şimdi sekiz yüz kilometre beklemenin bir anlamı yok. Ha, istiyorsanız hani motor sekiz yüz kilometre sonra, şimdi siz yağı değiştirdiniz ya, sekiz yüz kilometre sonra gidin motorunuzun garantisi bitmesin diye serviste yağlamasını yaptırın. Zaten şu anda üç yüz, üç yüz yirmi kilometrede, üstüne beş yüz dört yüz kilometre daha yapıp servise gidersen, orada da bir yağ değiştirirsen motorun garantisi bitmemiş olur arkadaşlar. Ama siz bu arada ne yapıyorsunuz? Kendiniz motorunuza bir güvence sağlamış oluyorsunuz. Bunu da sıktım. Çok sıkmanıza gerek yok arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bu tarafta işimiz bitti. Bakın motor yağını da göstereyim size. Nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama bakın. Yani simsiyah zift gibi bir şey olmuş. Yani biraz sulanmış böyle. Pek sulu değil ama içinde işte bir sürü metal parçaları var. Motor yeni olduğu için. Bunu böyle bence üç yüz kilometrede değiştirmek mantıklı. Eğer bunu sekiz yüz kilometre kitapçığında dediği gibi beklerseniz bu yağ bence motora zarar verir. Arada böyle bir siz kendinizin yağ koyması gerekiyor. Ben de bir yedi yüz kilometrede, yedi yüz elli kilometrede gideceğim serviste, garantisi bitmesin diye yağını değiştireceğim arkadaşlar. İşte motorun son hali de bu. Böyle. Gördüğünüz gibi zaten daha yeni yani. Fazla binmedik. Kilometresi de burada üç yüz, üç yüz yirmi beş kilometrede. Şu telefon tutacağından çok memnunum arkadaşlar. Ali diye bir marka, işte o zaman bulup almıştım bunu internetten. Burada da far açma kapama takozum, zaten bunun videosu vardı daha önce şey yapmıştım. Onun haricinde motora bir şey yapmadım tabii ki. İşte dediğim gibi şimdi şurada şey yaptım. Şuradaki filtre somunu bu arkadaşlar. Burayı çıkardım. Bunun içinden yayla filtreyi yağ boşalttım. Karteri açmadım. Yani onu gerek duymadım işte şimdi. O kadar da önemli değil yani. İşte buraya bir tane led far taktım. İşte ki öyle bir şey yapıyor sonuçta. Şimdi burada da şey yapmıştık arkadaşlar. Ben size şöyle yapayım. Orada ben çalışacağım. Bu şekilde. Şimdi durayım da burada bir litre yağ dökeceğim arkadaşlar.
Hunimi de aldım yanıma. Yağımı zaten hazırlamıştım, açmıştım. Görünüyor tabii ki her şey. Evet arkadaşlar. Yağ çubuğum burada. Huni de burada. Motor yağını açmıştık. Motor yağı dediğim gibi Motul'ün on kırk üç bin serisi. Dörtte mineral yağ. Yavaş yavaş döküyorum arkadaşlar. Siz de görüyorsunuzdur. Yağın rengi biraz koyu gibi. Bir litre oluyor. İçiyor vallahi. Yağı içiyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi inşallah rahatlayacak. Vites geçişlerinde mesela bir ile kalktığınız zaman bazen ikiye atarken yani bir ile iki arasında bazen ikiye geçmiyordu, kalıyordu. Çok nadir yapıyor ama biraz onu vitesi hoş attığınız zaman yapıyor. Biraz daha kemikli atarsanız vitesi ayağınızla o zaman bir sıkıntı yapmıyor aslında. Tahmin ediyorum ki şimdi yağ değiştikten sonra o tarz şeyler de iyileşecektir diye düşünüyorum. Ben böyle yağı süzüyorum. İyice. Bu yağ biraz eski ama yağ bozulmaz ya, tahmin etmiyorum. Yani iki iki üç yıllık bir yağ var arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Yani yağ bozulmaz diye düşünüyorum. Kapalıydı sonuçta. Gölgede duruyordu. Benim balkonda, gardolapta, depoda duruyordu. Işık ışık almadı, almadı, bir şey almadı. Evet arkadaşlar, bir litre yağımızı motorumuza döktük. Döktük arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle koyayım. Bunu arkadaşlar. Şöyle çubuğu silelim biraz. Şimdi bunun burası zaten yağlı. Sıkıntı yok. Şimdi çubuğu bir sokalım. Şöyle bir hafif indirelim. Bu da çatlamış zaten. Çok sıkmışlar. Ben Daha ilk defa hatta yağ çubuğunu elledim. Yağ çubuğunu çıkardığımız zaman yağ var. Zaten koydum zaten. Yağ yanında camı mamı yok. Yağ gösterme camı yok. Evet, burada sıkıyorum arkadaşlar. Tatlı sıkıyorum. Zaten bu çatlakmış. Tamam arkadaşlar, işte bu kadar yani, bitti. Şimdi kamerayı şöyle alayım.
Oo pardon.
Hatta şöyle düzleyeyim. Şöyle düzleyeyim, biraz da
Ya aynen, ben de o yüzden diyorum ki
kaldırayım şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar, şimdi sıra motoru çalıştırmakta. Evet, tamam. Az bir şey zinciri de yağlayayım ben. Yağlayayım. Yani bu motorların biraz böyle şeyi oluyor yani. Hafif pas olmuş. Zincir. Onu iyice yağlarsak bence V D kırk açacak yani. Şuralarında birazcık pas olmuş. Pas olmuş arkadaşlar. Şu an zinciri yağlıyorum. Bir de çalışıyor gerçi ama biraz da saçmalık sanki. Zinciri bayağı yağladım arkadaşlar. Hatta bayağı yağladım. Aksın iyice. V D kırk temizlesin. Bu peçete de kirlendi. Evet arkadaşlar, şimdi motora kontak basacağım. Evet, çalıştırıyorum. İlkinde çalışmayabilir. Çalıştı.
Motor gayet güzel çalıştı arkadaşlar. Jitle kapalı. Biraz böyle çalışsın. Yağ kendini toparlasın diye ellemiyorum ama jitleyi açtım. Şöyle hafif açtım jitleyi. Böyle biraz çalışsın arkadaşlar. Biraz çalıştı bunu. Yağı da şey yapacak. Alacak yani. Az bir şey rolantisini yükselttim burada. Ki stop etmesin diye. Hatta jitleyi kapatayım. Motor çalışacaktır yani. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yağ değişimi bu kadar basit arkadaşlar. Yani yağ değişimi bu kadarcık basit yani. Zinciri de yağladım. Bayağı bir yağladım zinciri. Daha doğrusu yağladım derken V D kırk sıktım. Olmadı bir vitese takayım. Şöyle biraz döndüreyim. Zincir iyice temizlensin. Hatta şöyle pas olmuş zincir dura dura. V D kırk bayağı bunu temizleyecektir arkadaşlar. Sonra da yağ sıkarım ben bunu. Yani yağ değil. Aslında bu da yağ oldu. Bayağı bir sıktım arkadaşlar. İyice temizlesin. O linklerin arasındaki bütün pislikleri atıyor. Bakın arkadaşlar, pislikler yerde zaten. Gördünüz mü? Bayağı bir attı yani. Zincirden. Az bir şey gaz vereyim. Bakın nasıl atıyor. Bu kadar yeter. Boşaltalım. Bu kadar arkadaşlar. İşte motorun ee, yağlamasını yaptık. Motor gayet güzel. Yani yaz sezonunu açtım. Dün motora bindim.
İşte yüz elli cc olması çok güzel oldu. İnşallah sorun çıkarmayacak. <clears throat> Ee, onun akabinde de buraları hep kediler tırmalamış. Ne kadar branda koysak da kediler yapacağını yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi ilerleyen zamanlarda videolar gelecek. Ee, ben bunun şimdi yağını değiştirdim. Birazcık daha bir yüz kilometre daha falan binip ondan sonra bir de dişli mişli var bende. Şimdi bu dişli kaçtı onu da hatırlamıyorum artık. Bunu da unuttum. kırk iki miydi neydi? Onu da tam videosunu yapacağım. Öne, ön zaten bunun normalde on üç oluyor. elli C C'de on üç dişli oluyor. Ön dişlisi. Ben onu on altı yapmıştım ama motor hala çok kemikli. Arka dişliyi de küçük aldım. iki üç diş küçük aldım. Onu da hatırlamıyorum şimdi. Arka dişliyi de değiştireceğim. Ama arka dişliyi değiştirmeden bir bununla bir otoban gibi bir yola çıkıp kaç kilometre yaptığına bakacağım. Ondan sonra da dişliyi değiştirdikten sonraki aradaki farkı görmek için bir de öyle motoru gücüne bakacağım, gidişine bakacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Motor bu arada iki bin yirmi dört model elli U A K yüz elli cc çevrilmiş vaziyette. Karbüratörlü. Bunun da bilgisini vermiş olayım buradan. İyi günler.